Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda daha önce birinci bölümünü çektiğimiz çantanın ikinci bölümünü yapacağız. Birinci bölümünü izlemek isteyenler için yukarıya kart bırakıyorum. Oradan birinci bölümüne ulaşabilirsiniz. Çantanın ön yüzünün yapılışını izleyebilirsiniz. Şimdi arka kısmını yapacağım çantanın. Bunun için yine ana rengimi kullanıyorum. İlk olarak sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içine iki tane zincir çekiyorum. Ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. 3 de çekebilirsiniz. Bu size kalmış. Örgünüzün sıkılığına ya da genişliğine göre. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Kare bir şekil oluşturacağım. Üçlü gruplar halinde. Sonra yine arada 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum sihirli halkamın içine. Aynı işlemi tekrar ediyorum bir kez daha. Artık son kısmına geldim. İlk başta 2 tane yapmıştım. Yani zincirle beraber 2 tane trabzanım. Şimdi üçüncüsünü yapacağım. Bunun için yine zincir çekiyorum 3 tane. Ve burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer başta yaptığım 2 tane ile beraber bunları bir grup yapacağım. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Ve birinci sıramız bu şekildeydi. Şimdi boşluk kısma geliyorum sık iğne yaparak. Boşluğa geldim, artırma yaptığımız kısma. Buraya 2 tane zincir çekiyorum ve yanına 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısımlarında 3 zincir yapıyoruz. Orta kısımlarda 2 tane zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa geçiyorum. Boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Diğer boşluğa geçmek için yine 2 zincir çekiyorum. Biraz önce yaptığımız işlemlerin aynısını buralarda da tekrar ediyoruz. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bundan sonraki sıraların hepsini aynı şekilde devam ediyoruz. Ta ki diğer parçamızla aynı boya gelene kadar. Ben şimdi tamamladım. Eğer eşit boya gelmediyse son sırasını sık iğne yaparak geçebilirsiniz. Yani bir önceki modelle çantanın ön yüzüyle arka yüzünün eşit büyüklükte olması için bir sıra daha mesela trabzan yaparsanız bu fazla olabilir orada. O yüzden ben sık iğne yaparak eşit boya getirdim. Köşe kısımlarında yine öncekinde yaptığımız köşeler gibi dönerek yapıyorum. Şu anda ikisi eşit boyda. İpimi burada ortada olduğu için buradan kesiyorum. Baştan başlamam gerekiyor çünkü. Ön yüzümün arkasındaki ipleri de yok ediyorum. Şimdi ikisini üst üste koyarak yüzleri ters tarafa gelecek şekilde, yani tersleri birbirine bakacak şekilde koyarak sık iğnelerin üzerinden birbiriyle birleştiriyorum sık iğne ile. Ön yüzünden yaparsanız daha iyi olur. Çünkü yaptığımız sık iğnelerin yüzü bize doğru baktığı için arka taraftan yaptığımızda ters görünüyor. O yüzden ön yüzden yapmaya dikkat edin. Hem öndeki parçanın sık iğnesinden geçireceğim, hem arkadaki parçanın sık iğnesinden geçirerek üzerine sık iğneler yapıyorum. Ben bunu yaparken biraz böyle kıvrılmaya başladı. O yüzden ben şey yaptım. Bazı yerlerde azaltma yaptım. Bir iki tane. Birkaç tane azaltma yaptım. Yani siz nasıl bir bakın öncesinde nasıl görünüyor. Eğer sizin de öyle kıvrılmaya başlıyorsa siz de azaltma yapabilirsiniz. Daha düzgün görünmesi açısından. Bu şekilde sık iğne yaparak 3 tane kenarını yapıyorum. Bir tane kenar açık kalması gerekiyor. Orası bizim çantamızın ağzı olacak. 3 kenarını bu şekilde sık iğne ile geçiyorum. Sonrasında geldiğimde 3. kenarda bitirdiğim zaman ipimi koparmıyorum.
Orada zincir çekiyorum bir tane ya da iki tane ve sık iğne ile bir sıra daha örüyorum çantanın ağız kısmını. Etrafını dönerek bir sıra daha örüyorum. Bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ama sık iğnelerin görünme büyüklüğü artarsa modelin güzelliği de gidebilir. O yüzden hani çok da abartmayalım orayı. Şimdi artık yarım trabzanlı sıraya geçiyorum. İki tane zincir çektim ve aynı boşluğun içine bir tane yarım trabzan yaptım. Bir tane atlıyorum sık iğneyi. Diğer sık iğnenin içine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzanı ipimizi dolayıp üçünü beraber çekerek yapıyoruz. Aralarında herhangi bir zincir çekmiyorum. Sadece alt kısımdan bir tanesini atlayarak devam ediyorum. Bir sık iğnenin içine iki tane yarım trabzan yaparak istediğiniz kadar büyütebilirsiniz bu şekilde. Yaklaşık 4-5 sıra olması yeterli. Sonrasında burayı çekmedim ama ben içine keçe diktim. İnce bir keçe. Çantanın büyüklüğünde kesip içine diktim. Ağız kısmından da çantaya diktim bunu. Daha muntazam görünmesi açısından. Ve sap ördüm bu şekilde. Sapın da yapımını çekmedim. Çünkü YouTube'da bir sürü sap yapım videoları var. Hangisi hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. Tek kat yaptığımda ince olmuştu. Ben de o yüzden çift kat yaptım. Çift kat iple ördüm. Alta yazarım alt kısma hangi çantanın sapının modelinin ne olduğunu. Bu şekilde çantam artık kullanıma hazır. Üzerine bir de çit pat diktim ben. Orayı da onu da sonradan diktiğim için çekmemişim. Ve son artık etiketimizde, deri etiketimizde buraya diktiğimizde çantanın sahibinin kim olduğu belli oluyor. Yapan kişinin kim olduğu belli oluyor. Artık kullanıma hazır çantamız. Daha önce de buna benzer bir çanta videosu paylaşmıştım. Onu da yine yukarıya bırakırım linkini. Oradan açıp izleyebilirsiniz. Hatta keçeyi nasıl diktiğimi orada da izleyebilirsiniz. Onun içine de keçe dikmiştim. Çantaların içine keçe yaptığımızda gerçekten daha düzgün duruyor. Onu da oradan izleyebilirsiniz yine. Tüm video bu kadardı. Bence gayet güzel bir çanta oldu. Yazın tak çık çantalardan. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de yaparsanız yaptığınız şeyleri bana göndermeyi ya da beni etiketlemeyi unutmayın paylaşımlarınıza. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.